Biliyorsunuz geçen sene aldığımız bir kararla on bir Kasım'ı
Sağ tarafımızda bulunan fidan dikim alanına geçilecektir. To take family photo, you will see your flags next to your sap.
Efendim?
Yanlış yaparken elinizde bir fidan olsa dikiniz.
He? O da.
Sayın Kaymakamım, siz misafirsiniz, biraz da biz kalalım.
İşte arkadaş dostluk olur. Çalış.
Tam karşıdan alman gerekiyor.